Alo. Ne? Kadim Kürt Berkay'ın sığınağı mı? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün Kadim Kürt Berkay'ın sığınağına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sığınağı çek. Bu sığınakta eski Kürt kitaplarına göre Berkay canlısı varmış mitolojisinde. Kürt mitolojisi diye Berkay diye bir mitolojide var. Kocaman bir eşeğe biniyormuş. Bir de yanında bir tane kuşu varmış. Bu kuş Osman'dan daha küçük. Osman'ı çek. O yüzden şimdi ona gidiyoruz. Hadi beni izleyin.
Haydi.
Olayları çözmemizde yardımcı olun.
Eller bize.
Kadim Kürt Berkay kitaplarına göre ısırdığı kişiyi de Kürt yapıyormuş.
Baran buraya girmemiz yok. Gençler gidelim hadi.
Arda en son ondaydı. Arda da bizi ısırıp Kürt alabiliriz.
Eğer somon.
O Kürt Berkay'dan kurtulmamız için bize bahşedilmiş bir çay.
Ya ışığı açsanız amınıza koyayım.
Bu çayı içenlere Kürt Berkay uzak duruyormuş. Aynı vampirlerin sarımsaktan.
Bana da doldur. Bana da doldur. Ne olur. Yeter, yeter, yeter.
Bu benim mi bu?
Bu çayı içenler Oğlum benim.
Evet. Onun, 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 onun.
Bu Yiğitan'ın. Beyler yeni paylaş alabilirsiniz isterseniz.
Bana, bana da doldur. Yeter.
Hayır, yüzünü sansür. Birine paylaşmıyor, yüzünü sansürlerim.
Evet arkadaşlar, pazartesi hep beraber Tona gidiyoruz. Oğlum gitsene kameradan.
Tatile gidelim. Aa, kamera yok ki.
Var var bak tam karşı. Duvar duvarda.
Kamera var oğlum.
Bak karga var bak bak karga var.
Bak, orada bekliyor.
Oğlum o geliyor ha.
Aa bak içeride.
Uçuyor bak geliyor.
Denedim karga geldi ya. Oğlum o cidden canlı bu arada. Videoyu aç. Aa!
Berkay'ın yaveri bakın. Eşekle beraber yanına kuş da gönderebiliyor bazen. Berkay çok tehlikeli bir varlık.
Oğlum bilerek kafasını arkada tutuyor.
Çünkü o bir Kürt.
Yiğitan götünü çek, Yiğitan götünü çek.
Evet arkadaşlar, şu an küçükleri alıyoruz.
Hayır, hayır. Çok azgınlıktan çöp kutusunu sikiyor. Hayır, hayır. Nerede, nerede?
Ben yanım.
Lan durun bir dur, dur. Karşıda ne var? Çık bir çık.
Kürt Berkay geliyor arkadaşlar.
Karşıda çık.
Bir rivayete göre buradaki Kürt Berkay önce Kürt önce Kürtçe konuşup ondan sonra gizli eşeğinin üstüne binip bize doğru saldırmaya başlıyormuş. Çok gizli.
İçeri.
Orada geliyor.
Hayır. Kaç, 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 kaç.
Kürt Berkay saldırıyor.
Hayır, öyle olamaz. Hayır, kaç, kaç.
Kadim Kürtler geliyor. O kuşu gördün mü?
Evet, evet, evet. Dur, tamam dur. Kaçmış.
Kurtulduk mu?
Kurtulduk bence de, dur. Sakin ol, evet.
Ekip hızlı gelin. O Kürt'ten kurtulmalıyız. Gece rüyalarıma girecek.
Hayır. Lütfen part iki için bekleyin. Lütfen, lütfen.